Evet, ben şu anda çekiyorum. Arkadaşlarım, sizi oradan alacağım. İbrahim, şöyle geç.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bu akşam müzisyen Mert Aydın ile nikah masasına oturacak olan Merve Boluğur imzayı atmadan sosyal medyada soy ismini değiştirdi. Bildiğiniz üzere çiftimiz bu akşam evleniyor ve düğün öncesi Merve Boluğur'un ilk yaptığı soy ismini değiştirmek oldu. Sosyal medya hesabından sevgilisine olan aşkını her fırsatta dile getiren ünlü oyuncunun son hareketi takipçilerinin dikkatinden kaçmadı. Boluğur sürekli kocam diye seslendiği sevgilisiyle nikah masasına oturmadan profiline eşinin soyadını ekledi. Bu akşamki çiftimizin düğününden en son paylaşımlar her an kanalımızda bulunacaktır. Bunun için takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Evet, ben şu anda çekiyorum. Arkadaşlarım, sizi oradan alacağım. İbrahim, şöyle geç.